Irak, Türk dış politikası açısından güvenlik ve ekonomik anlamda önemli. Ancak bu kez atılan adımın, yani Kuzey Irak'ta yapılacak büyük operasyonun iki temel boyutu var denmekte. Operasyon hedefleri arasında şu başlıklar var: PKK'yı hareket edemez hale getirmek ve Kuzey Irak'ta terörle mücadele odaklı operasyonları derinleştirmek ve bölgeye yerleşmek, muhtemel bir Amerikan çekilmesinin ardından ortaya çıkacak yeni dengelerde masaya ağırlığını koymak, Irak'ta güvenliği sağlamak ve çıkarlarını korumak için Bağdat'a işbirliği olanağı sunmak, Irak'ta İran etkisine karşı önlem almak, alternatif oluşturmak. Türkiye son 10 yılda terörle mücadelede sorunu kaynağında yok etme doktrinini uyguluyor. Bu kapsamda Kuzey Irak'ta askeri varlık bulunduruyor. Türkiye, Irak'ta güvenli alanların oluşması ve bu alanların birleştirilmesini hedefliyor. Bu durumda Irak merkezi hükümetinin desteği kolaylaştırıcı bir etken olabilir. Peki yıllarca ortak operasyona yanaşmayan Bağdat bugün ne oldu da Türkiye ile işbirliği için masaya oturuyor? Irak merkezi yönetimi de PKK'nın ülkeye verdiği zararı yıllar sonra anlamış gibi. Türkiye'nin kararlı tutumu da burada önemli rol oynadı. Ama Bağdat'ın tavrını zaman gösterecek.
Özellikle de Hakan Fidan'ın dış politika yapma biçimi, dış politika stili bence burada önemli. Yani sadece bir diplomatik faaliyet alanı olarak değil de istihbari ve askeri araçları da eşit bir şekilde sahaya yansıtabilme, belki muhataplarıyla görüşürken böylesi bir çerçeve sunabilme noktasındaki kabiliyeti aktörlerin pozisyon değiştirmesini de kolaylaştırmış olabilir.
Hı hı.
Özellikle Hakan Fidan'ın Haşdi Şabi'nin radikal sayılabilecek, sert sayılabilecek, İran yanlısı sayılabilecek aktörleriyle görüşmesi.
Hı hı.
Haşdi Şabi'nin yine komite başkanının Türkiye'yi ziyaret etmesi. Bu trafiğin de Irak bağlamında bir etkisi olduğu, zamanlamanın bu bakımdan da kıymetli olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Türkiye'nin hem bölge ülkeleri hem de büyük güçler ekseninde yaşananları hesaba katarak ilerlemeye çalıştığını görüyoruz. Zaten stratejik akıl, rasyonel akıl da orta ölçekli bir güç olan Türkiye için bunu gerektiriyor. Ama burada tabii ki maksimum bir fayda elde etme çabası var. Nedir? Özellikle bölgesel anlamda alan kazanmış olan İran'ın bölgedeki, Irak'taki, Suriye'deki etkisini kırabilmek, çok yüksek sesle dile getirilmesi de Türkiye için de oldukça önemli bir mevzudur.
Önemli değişimlerden biri tabii Irak siyaseti ve Irak'ta PKK'nın artık PKK'nın da Irak'a karşı bir tehdit haline dönüşmesi olarak kısaca özetleyebiliriz. Tabii bu Irak'taki bir dönüşüm, Türkiye'nin bu konuda kararlı adımları, özellikle Kuzey Suriye ve Kuzey Irak'ta PKK ile mücadeledeki kararlı adımları Irak yönetimiyle Türkiye yönetimini belli başlı noktalarda ortak noktalara getiriyor gibi gözüküyor. Tabii bunun gerçekten bir ortak bir mekanizmaya ulaşıp ulaşmayacağını belirlemek şu an için erken. Fakat ilk atılan adımlar veya İran PKK'yı artık illegal bir aktör olarak tanımlaması Türkiye açısından önemli. Bundaki temel sebeplerden biri de PKK'nın güneye doğru çekildikçe Irak güçlerine de saldırmaya başlaması ve Irak'a karşı da bir güvenlik tehdidi haline dönmesi diyebiliriz.
Gibi son süreçte özellikle Türkiye'nin sorunlu ilişkileri bulunduğu devletlerle ilişkilerini normalleştirme çabası içerisine girdiğini gördük. Tabii bunun içerisinde mutlaka Irak da dahil olması gerekiyordu ve Irak'ı da bu konsepte dahil ettiler. Tabii diğer taraftan Irak'ın kendi içerisindeki değişiklikler de bunda çok etkili oldu. Irak'ta dış politikada daha dengeli bir dış politika konseptine geçmeye çalışarak aslında bölgedeki merkezi rolünü denge unsuruna dönüştürme çabası içerisine girdi. Özellikle Muhammed Şia Sudani hükümetiyle beraber.